Efendim?
Lan kelebek, bu Muzo'nun evi nerede oğlum? Dükkanda baktım yok.
Ne oldu?
Lan bu Allah Allah boş ver. Çık gel şimdi Dereköy'deki çeşmenin oraya çabuk.
Oğlum dükkan.
Ya boş ver dükkanından başlatma be oğlum. Dediğimi yap sen. Hadi uzatma, kapat şu telefonu. Bekliyorum çeşmenin orada.
Allah Allah, Ateş ya, Ateş ya. Ne yapıyoruz söyleyecek misin?
Kardeşim bir dur, ne olur bir dur be. Bir dur be. Anlatacağım oğlum, bir dur ya.
Ne oluyor söylesene artık.
Oğlum tamam bak söylüyorum ama kimseye söylemeyeceksin tamam mı?
Ne, ne?
Birader, babam kayıp, babam ortalarda yok. Bora bir şey yapmış babama. Muzo da babamın nerede olduğunu biliyor. Olay bu.
Ne yapacaklar oğlum?
Oğlum bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Bilmiyorsan ne biliyorsun Ateş, çıldırtma ya.
Ya bak babam beni Muzo'nun telefonundan aramış. Onu öğrendim ben.
Ne alaka?
İşte oğlum Muzo biliyor babamın nerede olduğunu ya. Gözde'yle de konuştum ben. Gözde de söyledi bir şeyler. Oğlum herif bir de üstüne baksana, ensesini tutarak girdi içeri. Kesin babamla ilgili bir şey ya, kesin. Bak sana net söylüyorum. Bu kim lan?
Eczacı. Ne alaka? Ne olmuş oğlum buna eczacı falan?
Vallahi bilmiyorum ama kesin babamla ilgili bir şey abi.
Nereden biliyorsun?
İşte tahmin ediyorum.
Efendim hayatım.
Neredesin canım?
Ee, siparişteyim, sipariş getirdim.
Ben yaklaştım pizzacıya. Sen de geliyor musun?
Ee, ben gelemiyorum sevgilim.
Niye?
Niye? Çünkü motor arızalandı sevgilim. Ben de e, tamirciye geldim, uğraşıyor.
Aa, ne oldu?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Bakacağız işte. Çok önemli bir şey değildir ya.
E ben gelip alayım seni istersen benim motorla.
Yok yok sen şey yapma. Sen zahmet etme sevgilim. Öyle bir şey olmasın yani, gelmesen.
Niye ki?
Niye? Çünkü... Çünkü senin dükkanda durman lazım. Dükkanda kimse yok. Bahşişler de senin olsun. Al bahşişler de senin olsun.
Ne saçmalıyorsun Ateş?
Ee, sevgilim tamam usta bir şey söylüyor şimdi de ben seni sonra arayacağım. Tamam bay bay.
Ne yapıyoruz? Çabuk söyle.
Lan takip ediyoruz, ne yapacağız? Koş.
Oğlum babam bizi bir defa hayırlı bir yere göndermedi. Başımıza bela gelecek.
Araba nerede?
Gel atla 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 atla. Hadi kızım, hadi kızım.
Bas lan bas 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 bas.
Abicim yani benim anlamadığım bir mevzu var. Bu senin baban. Bora'nın damadı değil mi? Neyi paylaşamıyorlar aralarında anlamıyorum.
Oğlum bak, babamın olduğu yerde ortaklık olmaz. Anladın mı? Bu iş böyle abi. Biter.
Ama işte aralarındaki mevzu ne? Neyi paylaşamıyorlar bilmiyoruz ki.
Vallahi Gözde'nin durumuna bakılırsa iş ciddi abi. Öyle söyleyeyim ben sana.
Çok acayip, vallahi çok acayip. Üvey annen senin babanla küs olduğunu bildiği halde gelip senden yardım istiyor. Yani nasıl bir aileye damat olarak gidiyorum? Hayırlısı.
Sen nereye damat gidiyorsun birader? Ha? Senin hayal dünyan çok geniş ha.
Sen gelip bana sordun mu yeğenime evlenme teklif ederken? Ha? Sen kimden isteyeceğini sanıyorsun kızı? Abimden ve amcasından isteyeceksin.
Lan at herif. Biz aslında sevgiliyken senin böyle amca olma durumu var mıydı? O zaman da amcası mıydın?
Evet, amcasıydım yine. Paralel evrensel olarak bazı şeyler net ve belirgin değildi sadece. Yani şimdi sen bu durumda senin hiçbir söz hakkın yok konumuna sokuyorsan beni avucunu yalarsın birader. Anladın mı? İş bana bak. Kızı istemeye gelirken sakın babanla falan gelme. Abim mevzu çıkarır biliyorsun.
Kelebek. Bak zaten sinirlerim tepemde. Sus abi sus. Ne yapıyorsun sen ya? Biz ne yapıyoruz ya? Gidelim şu adamı bir bulalım. Ne halde bir bakalım. Hiçbir şey bilmiyoruz oğlum. Hatırlatırım sana, bu adamlar silahlı külahlı adamlar. Benim çok canım sıkılıyor oğlum bak. Çok canım sıkılıyor benim ya.
Tamam kardeşim gidiyoruz, çözeceğiz. Rahat ol. Takipteyiz.
Hadi abicim nerede kaldı bu adam ya?
Nereden bileyim abicim? Arkadaşıyla muhabbet ediyordur, bir şey yapıyordur yani. Çıkar birazdan.
Kelebek. Ben dayanamıyorum, girip konuşuyorum abi adamla.
Saçmalama lan. Şş, Ateş. Oğlum.
Ha, oğlanlar seni takipteyken rahat rahat geçeyim dedi ben abi.
Aa, akıllı. Biz bununla Boston'da benzincide pompacılık yaparken genciz tabii o zaman, on sekiz on dokuz. Meksikalı olanlarla ne dövüşüyorduk be. Kaç kovala, kaç kovala, kaç kovala. Ey gidi günler ey. Özlemişim aksiyonu Faz.
Vay be abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.